Selam. Helium e, dağıtık bir kablosuz ağ yapısı. Normalde bu tarz ağlar Turkcell veya Vodafone gibi firmaların elinde olurken burada kimseye ait olmayan bir altyapıdan söz ediyoruz. Torrent gibi veya Bitcoin gibi arkasında bir güç yok, desentralize. Bu ağ I O T cihazlar için tasarlanmış. Daha çok uzun mesafelerde küçük veriler taşımak için. E, sensör verisi, bir köpek tasmasındaki konum verisi gibi. Şu an çalışan üç yüz seksen bin tane hotspot var. Bu hotspot evinizdeki modem gibi düşünebilirsiniz ama daha uzun menzilli, yani on on beş metre değil de böyle kilometrelerce giden sinyaller üretiyor ama daha yavaş. Bu girmiş olduğum adresten İstanbul'daki hotspot noktalarını, bunların geçen aylarda ne kadar para kazandığını, ne kadar veri transfer ettiğini hepsini görebiliyoruz. Bir de Ankara'ya bakalım. Ankara'da durum nasıl? İstanbul'da bir rekabet ortamı olduğu için kazanılan fiyatlar daha az, paralar daha az. Ankara'da daha fazla kazanabilirler. Bir bakalım mesela. Bu geçtiğimiz ay üç yüz elli dört dolar kazanmış. Bu da yaptığı transferler. Şimdi Bitcoin'de Proof of Work varken Helium'da Proof of Coverage var. Yani söylediğim bölgede gerçekten sistemi çalıştırıyor musun? Bu Helium'da iki tür para kazanma olayı var. Bir coverage'dan, ikincisi data transferinden. Yani birincisinde coverage yaptığın için sana para veriyor. Diğerinde üstünden veri geçirdikçe, biri kullandıkça o bölgede sen para kazanıyorsun. Şimdi ilk başta data transfer olmayacağı için coverage oranı yüksek tutulmuş. Kimse üzerinizden data transfer etmese bile sadece o bölgede erişim sağladığınız için, hotspot'u açık tuttuğunuz için para kazanıyorsunuz. Ama Helium bunun oranını azaltıp data transferin para kazandırma oranını arttırıyor. Ülkemizde de çok fazla I O T cihaz olmadığı için buradan para kazanmak, bunu mine etmek ileride çok mantıklı olmayacaktır. Şu an mantıklı olabilir. Şu an Ağrı'nın dağında bile çalıştırsanız para verecek size. Ama ileride data transferin oranını aşağı yaptığı için bu oran gitgide düşecek. Yap, kazanacağınız para azalacak. Bir de e, bu çip krizi bu sektörü de vurmuş. Bu modemler filan şu an sipariş verseniz altı ay bir yıl sonraya alabiliyorsunuz anca modemi. E, Bitcoin'den önemli bir farkı pahalı G P U'lar kullanmıyor, çok enerji harcamıyor ve bana göre daha önemli bir sorunu çözüyor. Bitcoin'in yaptığı baktığınız zaman saniyede dört nokta altı transaction. Yani on dolarlık Raspberry Pi Zero alsanız Bitcoin'in yaptığı işlemi decentralized olmayarak centralized bir şekilde yapabilirsiniz. Yani baktığınız zaman Bitcoin verimsiz bir sistem. Helium verimli bir sistem. Ve Helium'da bir verimsizlik söz konusu değil. Bunun dışında maliyetlerini konuşabiliriz. Bu Helium sistemini kullanmak için belli bir e, ücret ödemek gerekiyor. Bunlar pahalı mı düşük mü? Bu bence şey, sistemin geleceği açısından çok önemli. Sonuçta bunun da alternatifi işte Turkcell, Vodafone gibi servis sağlayıcıları olabilir. Yani burada hesaplayalım şeyi. bin tane cihazımız olsa ve her biri işte e, saatte bir paket şey yapsa bunun bize yıllık maliyeti seksen yedi nokta altı dolar.
Yani fikir güzel, başarılı olup olmayacağını, çip krizinden etkilenip etkilenmemesi, insanların bu sistemi kullanıp kullanmaması belirleyecek bence. Ama kesinlikle shitcoin değil, gayet mantıklı bir sistem.